Sarsala Koyu Ege'nin en güzel koylarından biri. Ve hareket başladı. Kimler benim gibi bu topraklara ayak bastı? Kimler neler yaşadı? Şu an çok acayip bir yerdeyiz. Yalnız bu haliyle bile çok huzurlu. Muğla'nın Dalaman ilçesine bağlı olan bir doğa harikasındayım. Sarsala Koyu şu karşıda gördüğünüz küçücük alan. Sağı, solu, arkası yemyeşil, önü ise pırıl pırıl bir mavilik. Bir bahar günü gayet boş ve huzurluyken ziyaret ettim Sarsala Koyu'nu. Dışarıdan mükemmele yakın görünüyor. Ama bir de yakından bakmak istiyorum. Bence burayı görmek yetmez. Bir de bu halini dinlemek gerekiyor.
Duyduklarım sadece kuş sesleri, dalga sesleri ve rüzgar uğultusu. Bir de 3-5 kadar insanız burada, biraz da bizim sesimiz. Burası şu ana kadar Muğla'da gördüğüm en güzel koylardan biri. Cennet gibi sözü burası için söylenmiş herhalde. Coğrafyası, sağlı sollu kapalı olması, deniz dışındaki alanların yemyeşil olması, sessizliği ve daha nicesi. Ve tabii ki de balıkçıları.
Savaş, oradan Türk gelecek abi, atacak ya, yardım edeceğim Mustafa abine.
Ne? Tamam gelsin.
Tamam.
Gel, ben daha buradayım. Neden?
Gelirse ben havaalanına gideceğim hadi.
Şu var. Sonra şu var. Ya farklı farklı renkler. Büyük kalamarı onunla aldım. Küçükler şuna geldi.
Kalamarlar. Burası aşırı huzurlu.
Sarsala Koyu'nun Dalaman ilçesine bağlı olduğunu söylemiştim. Plajdan bahsetmek gerekirse tuvalet ve duş imkanı olduğunu belirtmeliyim. Ayrıca kano aktivitesinden de faydalanılabiliyor. Tabii ki sezon içerisinde. Bu koyun sakinliği ve tertemiz denizini görünce havaya aldırış etmeden kendimi sularına bırakmak istediğim doğru. Sarsala'ya tekne ile de gelinebiliyor. Burada demirleyerek koyun keyfini çıkarmak mümkün. Mevsim itibariyle şu an burası çok sakin. Ancak yazın böyle olmadığına eminim. Ama ben bu halini daha çok sevdim, yalan yok. Uzun zaman sonra ilk defa bir yerden ayrılmak istemediğimi fark ettim. Sanırım bir süre daha buranın keyfini çıkarmam gerek. Görüşmek üzere.